Galatasaray herkese merhabalar. Biliyorsunuz bir süredir Galatasaray'da orta saha, merkez orta saha arayışında beklenilen adayı bir türlü bulamadı arkadaşlar. Bu konuda Veratti ismi ön plandaydı. Listenin başında Veratti ismi anılıyordu. Veratti'de şu an durumlar biraz zora girmiş durumda. Çünkü Suudi Arabistan Ligi biraz araya girdi arkadaşlar. Suudi Arabistan Ligi'nden Veratti'ye özellikle El Ittihad takımından teklifler olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi Veratti'nin transfer sürecini değerlendirecek olursak Galatasaray'a şu anlık için arkadaşlar uzak gözüküyor. Bu konuda Gravenberch ismi arkadaşlar, Ryan Gravenberch ismi şu anlık için gündeminde sıcak bir halde gündemde arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyuncu epeydir Galatasaray'ın gündemini karıştırıyordu zaten, yaklaşık bir aydır Galatasaray'ın gündeminde vardı. Bir aydır arkadaşlar, transfer sürecinin başından beri ilk orta saha arayışı haberi çıktığından beri bu isim Galatasaray'ın gündeminde var. Şimdi şöyle, Ryan Gravenberch arkadaşlar 21 yaşında ve Hollandalı. Şu an Bayern Münih'te forma giyiyor. Ayrıyeten arkadaşlar takımında mutlu değil ve arka planda. Yani şu an takımda mutlu olmadığı her halükardan belli oluyor. Yabancı kaynaklara düşen haberlere göre Galatasaray'ın oyuncu için harekete geçtiği yazılıp konuşuluyor. Ancak Galatasaray yönetiminden henüz böyle bir açıklama yok. Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer Galatasaray isterse zaten bu oyuncu kadrosuna katabilir. Çok rahat bir şekilde kadrosuna katabilir. Ki oyuncu zaten hem genç gerçekten, 1.90 boyunda, yani 1.90'da geçiyor zaten. Yaşı itibariyle yani 21 yaşında çok genç. Fiziken çok büyük gösteriyor zaten arkadaşlar. Bunu görebiliyorsunuz. Yani 21'in bayağı üzerinde gözüküyor. Hem profil olarak hem fizik olarak arkadaşlar. O yüzden gerçekten Galatasaray iş katacak, orta sahayı güçlendirebilecek bir futbolcu. Galatasaray oyuncuyu alırsa zaten Nicolo Zaniolo'da olduğu gibi oyuncuyu parlatırsa gerçekten çok büyük meblağlar kazanabilir bu oyuncudan. Ancak Bayern Münih'in şu an çıkarabileceğini düşünmüyorum. Hani oyuncu eğer çok isterse takımdan ayrılmayı, ki zaten Bayern Münih hem oyuncuyu oynatmıyor hem de şu an satılmasına izin vermiyor. Gravenberch de bu konudan gerçekten çok rahatsız olduğunu menajeriyle konuşmuş ve bir an önce ayrılmak istediğini belirtmiş. Şu anlık için kulüple bir konuşma masasında Bayern Münih ile konuşuyor menajeri ve Gravenberch. Ayrılmaya sıcak bakıyorlar. Galatasaray'ın harekete geçtiğini, bu oyuncunun zaten Galatasaray'ın listesinin en başında olduğunu biliyoruz. Yani Gravenberch ismi listede vardı arkadaşlar ki listede Sabitzer, Veratti, Parades gibi oyuncular vardı. Ancak bu oyuncuların hepsi arkadaşlar farklı takımlara gitti. Misalen Parades Roma'ya gitti. Sabitzer Dortmund'un yolunu tuttu. Renato Sanches keza tekrar o da Roma'ya gitti arkadaşlar. Yani neredeyse iki oyuncusunu Roma'ya kaptırmış. Listedeki iki oyuncusunu Roma'ya kaptırmış bir Galatasaray var. Tabii ki bunlar engel değil. Ndombele konusu tekrar açılmaya müsait bir konu arkadaşlar. Ndombele biliyorsunuz Galatasaray listesinde olan bir futbolcu. Şu anlık Ndombele ile sıcak hatlar kuruluyor. Ancak Gravenberch ismi arkadaşlar bu ön planda olduğunu söyleyelim. Şöyle ki Erden Timur yaptığı açıklamada biliyorsunuz bir röportajı vardı. Diyordu ki 40 gündür beklettiğimiz oyuncu var. Beklettiğimiz bu oyuncu var diyordu. Bu oyuncunun ben Ndombele olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü futbolcu zaten Tottenham'dan ayrılmak istiyor. Biliyorsunuz daha önce Napoli geçmişi var. Tottenham'dan mutlu değil. Geçen seneki performansı tartışılır arkadaşlar. Biraz inişli çıkışı bir performansı vardı Ndombele'nin. Aynı Ndiaye'de olduğu gibi bir ara Ndiaye vardı arkadaşlar Galatasaray'da. Ama ben Ndombele'nin arkadaşlar Galatasaray'da başarılı olacağını düşünüyorum. Tabii bu konuda şu an Gravenberch ismi bir takım ön planda arkadaşlar. Bir tık ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Gravenberch olmazsa büyük ihtimal Ndombele konusu tekrar Galatasaray'da açılmış olacak. Ve Galatasaray'ın ben bu ikisinden birisini alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Verratti'ye geleceğim. Veratti şu an Suudi Arabistan liglerinde, Arabistan liginde herhangi bir kulüple arkadaşlar görüşme masasında olduğunu söyleyebilirim. Veratti'nin gerçekten Arabistan'dan iyi teklifler aldığını söyleyelim. Eğer o tekliflerle, o kulüplerle arkadaşlar anlaşma durumu olmazsa Verratti'de, ki ben büyük ihtimal Paris Saint-Germain'den ayrılacağını düşünüyorum. Kesin gözüyle bakıyoruz şu an Paris Saint-Germain'den ayrılacağını. İhtimaldir arkadaşlar. Hani her ne kadar çok, çok düşük bir ihtimal olarak gözükse de Arap kulüpleriyle anlaşmaması olasılığı Galatasaray'ın ben araya gireceğini düşünüyorum. Tabi anlaşmama olasılığını katıyorum arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bence Veratti büyük ihtimal Arap Ligi'ne gidecektir. Bunun yanı sıra arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir an önce 1000 abone emin adımlarla yükselmek istiyoruz arkadaşlar. İzlenmelerimiz çok güzel gidiyor. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Galatasaray videolarımız sıcağı sıcağına izlenmeler alıyor arkadaşlar. Bu konuda herkese çok teşekkür ediyorum. Bir an önce abonelerimizin de yükselmesi gerekiyor. Videoyu izleyen tüm Galatasaraylı arkadaşlarımıza Arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi Gravenberch ismi şu an Galatasaray'da görüşme masasında. Listenin başında olan bir futbolcuydu. Galatasaray Ndombele ve Gravenberch isminden iki isimden birisini eminiz ki kadrosuna katacaktır arkadaşlar. Ki zaten ikisi de tüm kaynaklarda geçiyor. Haber olsun gerek yabancı kaynaklar olsun görebilirsiniz zaten arkadaşlar. Gravenberch ve Ndombele konusu Galatasaray'la ismi anılan iki futbolcu arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen tekrar altını çiziyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve aklınızda herhangi bir görüş varsa onu da yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın diyorum. Ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.